Nuh suresi Mekke döneminde inmiş olup 28 ayettir. Surede Nuh peygamberin mücadelesi ve Nuh tufanı anlatıldığı için bu adı almıştır. Surede Hazreti Nuh'un peygamber olarak gönderildiği kavmini putlara değil, Allah'a kulluk etmeye, ona saygılı olmaya ve kendi peygamberliğini benimseyip yanında yer almaya çağırdığı anlatılıyor. Hazreti Nuh'un gece gündüz, gizli aşikar her fırsatta davete devam ettiği fakat muhataplarının davete icabet etmemek için bütün yollara başvurduğu ifade edilen surede, Hazreti Nuh'un muhataplarına bağışlanma istedikleri takdirde Allah'ın nihayetsiz lütfuna mazhar olacaklarını, dünyada da mal, evlat, bağ, bahçe gibi nimetlere kavuşacaklarını haber verdiği anlatılıyor. Allah'ın insanın yaratılışı ve tabiatını işleyişine dair bazı lütufların da hatırlatıldığı surede, Hazreti Nuh'un kavmi hakkında Rabbine olan şikayeti anlatılıyor. Hazreti Nuh'un toplumunu uzun yıllar Hakk'a davet etmesine rağmen onlar Vedd, Suya, Yeğûs, Ye'ûk ve Nesr diye isimlendirilen putlara tapmayı sürdürdükleri ve pek çok insanı saptırdıkları anlatılıyor. Sonunda Hazreti Nuh'un ıslah olamayacağı kanaatine vardığı toplumunun yok edilip nesillerinin kurutulmasını Allah'tan talep ettiği, bunun üzerine onların tufan hadisesiyle suda boğulduğu ifade ediliyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Doğrusu biz Nuh'u kendilerine can yakıcı bir azap gelmeden önce milletini uyarsın diye kavmine elçi olarak gönderdik. O da ey halkım dedi, şüphesiz ben size gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım. Yalnız Allah'a kulluk edin, ona karşı gelmekten sakının ve bana uyun ki Allah günahlarınızı affetsin ve sizi belirli bir vakte yani ölüm anına kadar azap çektirmeksizin hayatta bıraksın. Çünkü Allah'ın takdir ettiği ecel ölüm gelince asla ertelenmez. Keşke bunu bilseniz de iman etseniz. Nihayet uzun zaman süren tebliğin ardından Nuh şöyle münacatta bulundu. Ey Rabbim! Gerçekten ben kavmimi gece gündüz imana davet ettim. Fakat benim davetim onları daha da uzaklaştırmaktan başka bir işe yaramadı. Doğrusu ben senin onları bağışlaman için kendilerini her çağrışımda parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Beni görmemek için örtülerini başlarına çektiler. Hakka karşı direndiler, büyük bir kibir gösterdiler. Sonra onları daha açık bir şekilde imana davet ettim. Daha sonra onlara hem açıktan açığa tebliğ ettim hem de gizliden gizliye bir bir yüz yüze kendileriyle konuştum.
Dedim ki Rabbinizden günahlarınızın bağışlanmasını dileyin. Çünkü O çok bağışlayandır. Öyle yapın ki Allah üzerinize gökten sağanak yağmur yağdırsın. Sizi mallar ve oğullarla güçlendirsin. Size ürün yüklü bağlar, bahçeler versin ve sizin için nehirler akıtsın. Size ne oluyor ki Allah'a gereken saygıyı göstermiyorsunuz? Halbuki O sizi türlü türlü evrelerden geçirerek yaratmıştır. Görmüyor musunuz? Allah yedi göğü uyumlu bir bütün olarak nasıl yarattı? Aralarında aya aydınlık verdi ve güneşin ışık saçmasını sağladı. Allah bitkilerde olduğu gibi sizi, Adem'i de yerden bitirdi, topraktan yarattı. Sonra sizi ölünce yine oraya geri döndürecek ve en sonunda tarifsiz bir çıkarışla yeniden çıkaracaktır. Allah yeryüzünü sizin için bir döşek, yerleşim yeri yaptı. Üzerinde gezip dolaşmanız için yollar ve vadiler oluşturdu. Nuh devamla Allah'a yönelerek, "Ya Rabbi" dedi, "hep bana baş kaldırdılar. Malı ve evladı kendilerini hüsrana sürüklemeden başka işe yaramayan servet ve güç sahibi kodamanlara uydular. Üstelik bana büyük büyük tuzaklar kurdular. Bir de birbirlerine şöyle dediler: Sakın ilahlarınızı, tapındığınız putları bırakmayın. Hele en büyükleri olan Veddi'yi, Suva'yı, Yeğüs'ü, Yeuk'u, Nesr'i asla bırakmayın. Ayette geçen ve hiçbir özellikleri olmayan putlar, Nuh peygamberin kavminin taptığı en meşhur putlardı. Ved, Kuda kabilesinin bir kolu olan Beni Kalup bin Vebure'nin ilahıydı. Bu put iri yarı gövdeli bir erkek şeklindeydi. Suya, Huzeyl kabilesinin tanrıçasıydı, bir kadın şeklinde yapılmıştı. Yevuz, Tay kabilesinin ve bu kabilenin bir şubesi olan Enum ve Mes için bazı kollarının ilahıydı. Bu da dişi bir aslan suretindeydi. Yeuk, Yemen'in Hemdan bölgesinde Hemdan kabilesinin bir kolu olan Heyyan'ın mabuduydu. At şeklinde yapılmış bir puttu. Nesr, Himyer bölgesinde Himyer kabilesinin bir kolu olan Ali Zul Kulağı'nın mabuduydu. Bu put da bir akbaba şeklinde yapılmıştı. Onlar gerçekten birçoklarını saptırdılar. Rabbim, madem öyle yaptılar, sen de bu zalimleri hedeflerinden daha fazla saptır. Bunlar hataları, inkar ve isyanları yüzünden tufanla suda boğuldular. Sonra ateşe sokuldular, cehenneme girdiler ve kendilerini Allah'a karşı koruyacak bir yardımcı bulamadılar. Nuh duasını şöyle tamamladı. Ey Rabbim! Kafirlerden yeryüzünde orada mesken tutacak kimseyi bırakma.
Çünkü sen onları bırakırsan sana kulluk edenleri hep saptırmaya çalışırlar ve yalnızca fesada ve inkara sebep olurlar. Rabbim beni, ana babamı, iman etmiş olarak evime girenleri, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla. Zalimleri de tez elden helak et.